Pratiğinize hoş geldiniz. Rahat bir oturma pozuna gelin. Omurga uzun. Eller dizlerde. Dilerseniz gözlerinizi kapatın. Nefesler burundan ve doğal. Aldığınız nefesle sağ eli yere getirin, sol kolu başınızın üzerinden ileriye gönderin. Sol oturma kemiği yere köklü. Sol omuzu kulaktan uzak tutun. Sırt geniş, göğüs kafesi açık. Nefes alın, pozdan çıkın. Burada nefes verin. Ve diğer nefesle sol el yere, sağ kol başın üzerinden ileriye. Nefesleri bedenin sağ tarafına doğru yönlendirin. Boyun rahatsa bakışlar yukarıya doğru. Nefes alın, ortaya gelin. Elleri dizlere yerleştirin. Aldığınız nefesle göğüs kafesi öne, çene yukarıya. Nefes verin, omuzlar ileriye, sırtı kabartın, başı düşürün. Nefes alın, omuzlar geri, çene yukarı. Nefes verin, omuzlar ileri, başı düşürün.